Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kardeşimin aldığı ürünleri göstereceğiz size açıp. Şöyle bir Pringles, böyle bir şeylerimiz var.
Birinci ürün.
Şimdi e, kardeşim devam ediyor. Bu arada e, hemen bir videoyu durdurup geliyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hemen geleceğiz. Şu kolluğu ve simidi açmadan göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi asil birinci ürünümüzle başlıyor. Kolunu gösterebilirsin. Birinci ürünümüz böyle Teddy'den.
Şöyle.
Şöyle koyalım.
Evet. Şöyle pervanesi var. Bu kolu da var şurada.
Çeviriyorsunuz.
Çeviriyorsunuz şöyle arkaya doğru, pervane dönüyor ve sizi serinletiyor.
Evet, evet. Böyle balıklı bir şey. Şimdi bunu şimdi bunu götürüyoruz. İkinci ürünümüz böyle Spider-Man'li bir şey. Kardeşim buradan tanıtıyoruz.
Simit.
Spider-Man'li bir simit. Annemiz açmamıza izin vermedi bunu. O yüzden böyle gösteriyoruz. Çünkü biz tatile gidince tatile
Yüzme simiti. Gerçek gerçek renkli simit sanmayın. Yenilen.
evet e, böyle şey tatile gideceğimiz için böyle şişirip götüreceğiz ama şimdi değil. Böyle bir ürünümüz var, bunu götürüyoruz. Üçüncü ürünümüz kolluk, böyle kaplanla gördüğünüz gibi.
Kolluk. Ve ve kaplan uzaya çıkıyormuş.
Arkasından şöyle.
Kollukta.
Evet, as kardeşimin bu da, bu da gidiyor. Bir tane de Pringles aldık ama bunu Migros'tan aldık. Böyle. Zaten bunu biliyorsunuzdur siz, Pringles şöyle gözüktüğü gibi.
Cips. Cips.
Evet. Bunu da götürüyoruz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.